Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte kimyanın temel kanunlarından sabit oranlar kanununu anlatacağız. Bu videonun PDF'i açıklama kısmında mevcut. Bundan önceki ve sonraki videolarda yine açıklama kısmındaki oynatma listelerinde mevcut arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Burada bakın arkadaşlar, bileşikler için bir çalışma yapmış Proust ve şöyle bir şey söylemiş. Ortada zaten yazdığımız, koyu renkte yazdığımız şeyi söylemiş. Diyor ki bir bileşiği oluşturan atomların kütleleri arasında basit tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır diyor. Biz burada suyu örnek olarak vermiştik. Mesela suyun içerisinde iki tane hidrojen, bir tane oksijen var. İki tane hidrojen, 2 mol hidrojen desek kütlesi 2 gram, oksijen ise 1 mol arkadaşlar 16 gram. Dolayısıyla hidrojenin kütlesinin oksijenin kütlesine oranı 2 bölü 16, sadeleştirirsek 1 bölü 8'dir. Bakın bu bir bardak suyun içerisinde de, bir tencere suyun içerisinde de ya da şöyle denizleri düşünün arkadaşlar. Denizleri düşünün. Bütün denizlerdeki suyun içerisinde de hidrojenle oksijen arasında 1 bölü 8 oranı vardır şeklinde biz bunu ifade ediyoruz. Yani maddenin, daha doğrusu bileşiğin miktarı değişse de arasındaki bu oran değişmiyor. Şimdi şeyi bir hatırlayalım isterseniz. Karışımlarla bileşiklerin temel farklarından bir tanesi neydi? Karışımlarda biz istediğimiz maddeden istediğimiz kadar katabiliyoruz. Mesela tuzlu su yapacaksınız. Suyun içerisine ne katacaksınız? Tuz katacaksınız. İstediğiniz kadar katabiliyorsunuz. Yani çözebildikçe daha doğrusu katabiliyorsunuz. Az da katarsın, çok da katarsın. Çok kattın, ne oldu? Dibine çöktü. Biraz daha su katarsın falan. Dolayısıyla karışımlarda böyle sabit bir oran yok. Ama dediğim gibi bileşiklerde mutlaka bileşiği oluşturan elementler arasında bu şekilde arkadaşlar sabit bir oran olmak zorunda. Mesela CH4 metan, gördüğünüz gibi karbon 12 gram. Tabii ünitenin ilerleyen kısımlarında bunu daha iyi anlayacaksınız. Hidrojen ise 4 gramdır. Dolayısıyla karbonun kütlesinin hidrojenin kütlesine oranı 12 bölü 4 yani 3 bölü 1'dir. Arkadaşlar bu oran değişmez. Yani bir miktar CH4'te de bütün atmosferdeki CH4'te de karbonun kütlesinin hidrojenin kütlesine oranı budur diye biz bunu ifade ediyoruz. Bu oran değişmiyor arkadaşlar. Diyelim ki karbondan 3 gram varsa hidrojenden 1 gram var. Karbondan 30 gram varsa hidrojenden 10 gram var. Karbondan 90 gram varsa hidrojenden 30 gram var şeklinde gidiyor. Ama her zaman aralarındaki oran arkadaşlar ne oluyor bakın 3 bölü 1 oluyor. Bu oran asla değişmiyor.
Hemen bir örneğimiz var bakın. Diyor ki yukarıda verilen maddelerden hangileri sabit oranlar yasasına uyar demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman neyi görüyoruz? 3 tane maddemiz var. Birisi hava, birisi karbondioksit ve birisi de azot. Burada sabit oranlar yasasına uyması için ne olması gerekiyor? Maddemizin bileşik olması gerekiyor. Hava nedir? Hava bir karışımdır. Dolayısıyla az önce bahsettiğimiz gibi karışımlarda böyle sabit bir oran yoktur. İçerisindeki maddelerin miktarı değişebilir. Karbondioksit bakın CO2 formülüyle gösterilen bir bileşiktir. Dolayısıyla burada karbonun kütlesinin oksijenin kütlesine oranı her zaman sabittir. Dolayısıyla bileşik olduğu için sabit oranlardan bahsedebiliriz. Azot ise arkadaşlar şöyle N şeklinde, doğada da N2 şeklinde bulunan değil mi? Bir elementtir. Element olduğu için arkadaşlar elementler için sabit oranlardan bahsedemeyiz. Burada sadece sabit oranlar yasasına uyan kimdir? Karbondioksittir diyoruz. Yedinci sorumuzda şöyle büyütelim arkadaşlar soruyu. Magnezyum oksit oluşturuyormuş. Kim? 12 gram magnezyum, 12 gram oksijen tepkimeye girerek magnezyum oksit oluşturuyormuş. Şöyle yazalım. Şöyle magnezyum oksit yazalım. 4 gram oksijen elementi artıyormuş. Bu şu demek. 12 gram magnezyumun tamamı demek ki tepkimeye giriyormuş. Yani bileşiğin içerisinde 12 gram ne varmış? Magnezyum varmış. 12 gram da oksijen tepkimeye girmiş ama 4 gramı artmış arkadaşlar. 4 gramı arttığına göre tepkimeye giren kısmı ne kadardır burada? 8 gramdır. Yani bileşiğin içerisinde 12 gram magnezyum, 8 gram da oksijen varmış. Peki bunların kütleleri toplamı kaç yapar tabii ki? 20 gram yapar. Ben neyi bulmuş oldum? 20 gram bileşiğin içerisinde 8 gram oksijen, 12 gram da magnezyum varmış. Bana magnezyumun kütlece yüzdesini soruyor. Yani bileşiğin kütlesi 100 gram olsaydı ne kadar magnezyum olurdu diye soruyor. Ben neyi buldum? 20 gram magnezyum oksitte 12 gram ne olduğunu buldum? Magnezyum olduğunu buldum. Bana diyor ki eğer diyor 100 gram olsaydı diyor bu magnezyum oksit yüzdesi bu demek, yüzde kaç yani? Ne kadar magnezyum olurdu? İçler dışlar da yapabilirsiniz ya da direkt 20'nin kaç katı bu? Tam 5 katı. O zaman 12'nin de 5 katı yani 60 gram magnezyum vardır. O zaman kaç diyorum ben? Kütlece %60 magnezyum varmış. Yine bakın başka bir sorumuz. N2O bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı 7/4'müş. 35 gram azot ile 16 gram oksijenin tepkimesinden kaç gram N2O oluşur? Şimdi arkadaşlar bakın.
Azotun kütlesinin oksijenin kütlesine oranı 7 bölü 4'müş. Aradaki bu oran değişmez diye söyledik size az önce. Yani eğer 35 gram azot girerse, 35 gram azot girerse kaç katı girmiş oluyor? Tam 5 katı girmiş oluyor. Eğer azotun 5 katı girerse oksijenin de kaç katı girmesi gerekiyor? 5 katı girmesi gerekiyor. 4 kere 5 kaç yapar o da? 20 gram yapar diyorum. Peki benim elimde 20 gram oksijen var mı? Yok. Demek ki arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Bunu şöyle karalayalım mı? Karalayalım. Şöyle iptal edelim şöyle. Bu olamaz arkadaşlar. Ne olabilir? Demek ki azotun tam katı değil, oksijenin tam katı olması gerekiyormuş. N bölü O eşittir 7 bölü 4. Peki oksijenden ne kadar var? 16 gram var. Şöyle. Eğer oksijenin tam kaç katı yapar bu? 4 katı. Burada da 4 varmış, denk geldi. O zaman 7'nin de kaç katı girmesi gerekir? 4 katı girmesi gerekir. Kaç gram yapar? 28 gram yapar. Benim elimde 28 gram var mı? Var. Fazlası bile var. O zaman 28 gram azot ve 16 gram oksijen, değil mi? Şöyle diyelim, birleşir. Kaç gram bileşik oluşturur? 28 gram, 16 gram daha 44 gram bileşik oluşur. Cevabım burada D seçeneği. Başka bir tane daha sorumuz var bakın burada. 16 gram kükürt ve bir miktar oksijen yukarıdaki denklem verilen tepkimeye girerek 40 gram SO3 oluşturuyormuş. Bakın hem burada kütlenin korunumu kanununu kullanacağız, hem de sabit oranlar yasasını kullanacağız. Kükürt ne kadarmış? 16 grammış arkadaşlar. Oksijenin ne kadar olduğunu bilmiyorum ama sonuç itibariyle kaç gram? 40 gram madde oluşuyormuş. Bana diyor ki SO3 bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı S bölü O, kükürdün kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı kaçtır diye soruyor. O zaman şunu biz bir yazalım arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Kükürdün kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı zaten bana sorulan o ya. Onu yazmam lazım. O zaman oksijenin kütlesini beraber bulalım. Girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşitse 16 ile kaçı toplarsam 40 yapar. Tabii ki 24 gramı toplarsam 40 yapar. Yani kükürdün kütlesi 16 gram. Oksijenin kütlesi arkadaşlar 24 gram olduğu için sadeleştirdiğim zaman bunun kaç olduğunu görürüm. 2 bölü 3 olduğunu görürüm. Cevabım B seçeneği. 10. sorumuzda bakın X2Y bileşiğinde X ve Y elementlerinin kütleleri arasında X bölü Y 5 bölü 9 oranı vardır demiş. Buna göre 70 gram X2Y bileşiğinin içerisinde kaç gram Y elementi bulunur diye soruyor. Soruda bakın çok basit bir yolumuz var arkadaşlar. X'in Y'ye kütlece oranı 5 bölü 9 demek şu demek. 5 gram X ile 9 gram Y birleşerek ne kadar? 14 gram X2Y bileşiği oluşturur. Yani her 14 gram bileşiğin 9 gramı Y, 5 gramı da X'miş.
Peki bana neyi soruyor? 70 gram bileşiğin diyor bakın 70 gram X2Y bileşiğinin ne kadarı Y'dir ne kadarı X'tir diye soruyor. Dolayısıyla bu kaçtır? Tam 5 katıysa Y'nin de tam 5 katı olması gerekiyor. Kaç yapar o da arkadaşlar? 45 gram Y yapar. X'in de gene aynı şekilde 5 katı olması gerekiyor. Kaç yapar o da? 25 gram X yapar diyoruz. Kaç gram Y elementi bulunuyormuş? 45 gram Y elementi bulunuyormuş. 11. sorumuza bakın. A2B bileşiğinde AB elementlerinin kütlece birleşme oranı 2 bölü 3'tür diyor. Tamam. 30'ar gram A ve B'nin tam verimli tepkimesinden A2B oluşurken tepkimede artan element ve kütlesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bakın gene az önce yaptığımız sorulardan bir tanesine benziyor bu. Aralarındaki oran hep ne olacak arkadaşlar? 2 bölü 3 olacak. Peki A'dan 30 gram girerse kaç katı girmiş oluyor? 15 katı. A'nın 15 katı girerse B'nin de kaç katı? 15 katı tepkimeye girer. O da kaç gram yapar arkadaşlar? 45 gram yapar. Benim elimde 45 gram var mı B'den? Yok. Dolayısıyla bu bu şekilde olmaz. Yani A'nın tam katı olmuyormuş. Tekrar yazalım. A bölü B 2 bölü 3 ise ve B'den 30 girerse diyorum bu sefer. Kaç katı girmiş olur? 10 katı girmiş olur. O zaman A'nın da 10 katı yani kaç gram? 20 gram girmiş olur diyoruz. 20 gram A, 30 gram B. Toplam 50 gram bileşik oluşur. Ama hangisinden ne kadar arttığını bana sormuş. 20 gram A girdiğine göre başlangıçta 30 gram A vardı, öyle değil mi? Demek ki burada 10 gram A artmıştır diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Böylece arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda da katlı oranlar kanunu ile ilgili beraber çalışmak isterim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.